Ankara'ya içme suyu sağlayan barajlarımızda toplam bir milyar beş yüz seksen dört milyon metreküp su toplanmakta. Doluluk oranlarına baktığımızda dün itibariyle yüzde kırk bir civarında doluluk oranı görünüyor. Aktif doluluk hacmine baktığımızda yüzde yirmi dokuz mertebelerinde. Geçen yıl beş yüz yirmi yedi milyon metreküp olan su miktarı şu an altı yüz altmış üç milyon metreküp mertebelerinde. Geçen yıla göre otuz altı milyon metreküp fazla suyumuz var. E, gün itibariyle bir milyon dört yüz elli bin metreküp civarında Ankara'ya içme suyu sağlıyoruz. Geçen yıla göre fazla da olsa doluluk hacmimiz, tabii bu bizi rahatlığa itmemeli. Çünkü suyumuzun her bir damlası çok önemli. Bu anlamda su tasarrufuna dikkat etmemiz gerekiyor.